Merhaba Web Tekno takipçileri, bu videomuzda sizlerle birlikte söz verdiğimiz gibi Cat S60'ın sağlamlık testini yapıyoruz. Bu arada bu telefonun bir incelemesini de yaptık arkadaşlar. Onu hemen ekranda duran bağlantıdan izleyebilirsiniz. Ortam biraz rüzgarlı, sizin kulağınızı rahatsız ediyorsa da şimdiden özür dileriz. İlk testimiz firmanın iddiası olan -25 derecede çalışabilmesiydi. Şimdi gelin bunu bir test edelim. Evet millet, şimdi Cat S60'ın bir soğukluk testini yapalım. Şöyle Mustafa'cığım seni alayım. Firmanın iddiası -25 dereceye kadar dayanabileceğiydi arkadaşlar. Biz Cat S60'ın termal kamerası sayesinde buzluğumuzun -20-25 arasında olduğunu gördük. Firmanın herhangi bir iddiası yok, şu kadar dakika duracağım ben buzun içinde gibisinden. Biz ortalama 5-10 dakika şöyle telefonu yerleştirelim. Kronometremizi de çalıştırdık. Bakalım neler olacak. Evet millet, 5 dakikamız doldu. Ortalama 5 dakika demiştik. Telefonumuzu hemen içeriden çıkartalım. Ve şu an gördüğünüz gibi kronometremiz zaten halihazırda devam ediyor. Unutmadan kamerayı hemen hızlıca açalım. Telefon şu an bayağı soğumuş durumda ama çalışmasında gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. Termal kamerası bile cayır cayır çalışmaya devam ediyor. Millet, videoyu balla kesiyorum çünkü söylemek istediğim bir şey var. Eğer sevdiklerinize yeni yılda klişe hediyeler almaktan sıkıldıysanız bizim e-ticaret sitemiz olan teknostore.com üzerinden ilginç teknolojik ürünlere ulaşabilirsiniz. Şimdi buzdan çıktığımıza göre denizin buz gibi sularına gidebiliriz. Gelin hep birlikte telefon 5 metre suyun altında durduktan sonra çalışacak mı bunu test edelim.
Telefonun iddiası 5 metre ama biz ne yapalım abi, sen söyle artık.
Yani bir atalım. Denizin ortasına geldik. Köpek balığı mı çıkar ne çıkar artık bilmiyorum da.
Hazır mıyız?
Hazırız. Salla.
Biliyorsun sen de IP68'in bu telefon üzerindeki iddiası 5 metreye 1 saatte 10 metreye soktuk bunu. Yani iki katına soktuk.
Evet, 10 metre 8 metre arası.
5 metre. Su girişi tespit edildi diyor.
Oo, su girişi.
Telefonun suya düşmüş. Bu durum telefon hoparlörünün kulak ve gelen sesi geçici olarak etkileyebilir. Döngüler var arkadaşlar. Telefonun suyun içerisinde ise tamamen kuruması bilmem ne 24 saat çalıştırmayın ıvır zıvır uyarıları var. Döngüyü seçip başlat dediğimizde aynen şu anda telefonda bir titreşim var arkadaşlar.
Evet, dışarıya sularını atıyor muhtemelen.
Evet, herhangi bir yerden su fışkırma yok ama şu an %4'te.
Telefon hakikaten iddiasını karşıladı ve tuzlu suya karşı dayanıklı. Helal olsun.
Valla ben de takdir ettim ya.
O zaman haydi karaya.
Artık karaya geçelim arkadaşlar.
Evet, telefon bu iki testimizden de sağlam çıktığına göre şimdi standart testlerimize geçebiliriz. Çağdaş'cığım gel. Hava biraz soğuk arkadaşlar, o yüzden bir ince titriyoruz. Şimdi telefonun ön tarafına çizikleri atmaya başlıyorum. Bayağı şu an bastırıyorum arkadaşlar. Bir de arkayı deneyelim. Evet, arka taraf cayır cayır çiziliyor. Bir de babaçkayı ver bana. Evet, ön tarafta herhangi bir çiziğimiz yok arkadaşlar. Bakalım telefon şu an çalışıyor. Hemen şöyle arkasını da çizelim. Arka taraf kolay çiziliyor arkadaşlar. Zaten firmanın arka tarafının çizilmeyeceği gibi bir iddiası yoktu. Şimdi gelin diğer testimize geçelim. Millet, biz incelememizde bunu düşürmüştük ama biraz insan seviyesinden düşürmüştük. Yani firmanın iddiası olan 1.8'den daha yüksek bir yerden düşürmedik. Şimdi bunu test etmek istiyorum. O yüzden şurada çıkabildiğim kadar yüksek bir yerlere çıkacağım. Bakalım sağlam kalabilecek mi? Telefonda herhangi bir sorun yok. Gördüğünüz üzere halen cayır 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 çalışıyor. Şöyle telefonun sağına soluna da bakalım. Ve artık baba finalimize geçiş yapalım arkadaşlar. Millet, silindir arkamızda, şimdi aksiyona geçme zamanı geldi. Burada sistemi kurduk zaten, bir sürü kameradan görebiliyorsunuz. Şimdi silindirci abimiz üstünden geçecek. Cat S60 Cat silindire dayanabilecek mi, hep beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, Cat S60'ın üzerinden silindir geçti. Vallahi çalışıyorsan helal olsun diyecektim ama çalışmıyor. Gördüğünüz gibi telefonun üst kısmı pert oldu arkadaşlar. Çağdaş'cığım, var mı söylemek istediğin bir şey?
Abi şuraya bir parçası gelmiş.
Evet, bir parça burada kalmış. Herhalde bunun yüzünden çalışmıyor.
Bence dayanıklı ya yine.
Tabii ki de çok iyi çıktı. Yani bizim arabayla geçtiğimiz nice telefonlar paramparça olmuşken bu telefon bayağı sağlam çıktı.
Aynen. <laughs> Aynen.
Evet millet, telefon pert oldu. Biz de soğuktan pert olmadan videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim artık. Çağdaş'cığım gel. Millet, videomuzun artık sonuna geldik. Bu videonun oluşmasına katkılarından dolayı Koyuncuoğlu Hafriyat'a teşekkür ederiz. Sesimiz de rüzgardan kötü geldiyse affola diyelim arkadaşlar. Çok rüzgarlı bir ortamdayız. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorumlara
Kafanıza takılan şeyleri de sorabilirsiniz.
görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Millet iki yanında duran bağlantıları tıklayarak başka web tekno videolarına ulaşabilir. Ayrıca ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.